Bize mantık ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ya da ve ise bağlaçları. Hadi başlayalım. Ya da bağlacı aslında yalnız bir anlamında kullanılır. Sembolü de veya bağlacımız vardı hatırlarsanız. Veya bağlacı bir önceki videoda göstermiştik bunu. Veya bağlacının altına şöyle bir çizgi çiziyoruz ya da bağlacı oluşuyor. Yalnız biri demek. Ee, örnekler vermiş burada bakın. Ya su içecektir. Yani suyun bir içecek olduğunu söylüyor. Doğru bir. Ya, ya da çay bir içecektir. Çayın bir içecek olduğunu söylüyor. O da doğru. Dolayısıyla ikisi bir doğru olamaz. Ya da demek ne demek? Yalnız biri demek. O zaman bir ya da bir sıfıra denktir. Ya su bir içecektir. Suyun içecek olduğunu söylüyor. Doğru. Ya ya da çay içecek değildir. Çayın içecek olmadığını söylüyor. Bu yanlış. Çay bir içecektir. Dolayısıyla bir ya da sıfır bire denktir. Yani yalnız birini seçiyorsunuz. Ee, devam etmiş. Ya su bir içecek değildir. Yani suyun içecek olmadığını söylüyor. Yanlış. Sıfır yazdık. Ya da çay bir içecektir. Çayın içecek olduğunu söylüyor. Doğru. Bir yazdık. Sıfır ya da bir birdir. Yani birini tercih ediyor. Ya su bir içecek değildir. Yanlış. Sıfır. Ya da çay bir içecek değildir. O da yanlış. Sıfır. Sıfır ya da sıfır. Sıfıra denk oluyor. Yani burada bize aslında e, neyi göstermiş oluyor? Ya da sembolümüz. Bakın tabloya ya da sem- sembolünde her ikisi de doğruyken yanlış, her ikisi yanlışken yanlış, biri doğru, biri yanlış. Bakın P doğru, Q yanlış, P yanlış, Q doğru durumda doğru oluyor. Yani ya da sembolünde her ikisi de doğruysa ya da her ikisi de yanlışsa sonuç yanlış, biri doğru, biri yanlışsa sonuç doğru olmuş oluyor. Şimdi bununla ilgili soru çözümü yapalım. Ee, en sade halini istemiş. Sıfır ya da sıfır, her ikisi de yanlış olmaz. Ya da demek ne demek? Yalnız bir tanesi doğru olacak. Dolayısıyla bunun cevabı ne olacak? Sıfır. bir ya da sıfır, bir tanesi doğru. Bunun cevabı bir. Çünkü ya da demek yalnız biri demek. Araya ne koyuyorum? Ya da koyuyorum. Sıfır ya da bir, bir. Bir tanesi doğru olduğu için cevabımız bir olmuş oldu. Bir soru daha çözelim.
En sade halini istemiş. Şimdi birinci parantezin içine bakıyorum. P ya da P'nin değili. Şimdi P'nin doğruluk değeri bir ise P'nin değilinin doğruluk değeri sıfır olacak. P'nin doğruluk değeri sıfır ise, yani P yanlışsa P'nin değili bir olacak. Dolayısıyla her durumda biri bir, biri sıfır olacağı için ya da da bir ya da sıfır, sıfır ya da bir, cevabımız ne olacak? bir olacak. Veya şimdi devam ediyorum. P ya da P'ni, P ya da P pardon. P bir ise ya da bu ne olacak? bir ya da bir olabilir. Eğer P sıfır ise sıfır ya da sıfır olabilir. Ne demiştik ya da da? Ya da da sonucun bir olması için bir tanesinin doğru olması gerekir. Her durumda bunun cevabı ne olacak? sıfır olacak. Şimdi ne oldu? bir veya sıfır. Dünkü dersimizden hatırlarsanız veya da bir tanesinin bir olması sonucun bir olması için yeterliydi. Dolayısıyla doğru cevabımız bir olacak. İse bağlacı. Aslında günlük hayatta çok da fazla kullandığımız bir bağlaçtır bu. Sembol olarak sembolünü görüyorsunuz. Matematiksel e, sembolünü de çok kullanıyoruz. Özellikle teoremlerin ispatlarında. E, P ve Q önermesi için P ise Q öner, bileşik önermesi olarak bu şekilde okunur. Yazılışı da P ise Q şeklinde yazılır. Şimdi özelliğini bakın, özelliğini şu tabloyu incelemenizi istiyorum. Tabloya odaklanın. E, iki önermemiz varsa dört değişik doğruluk durumu oluyordu hatırlarsanız. E, P bir Q bir ise P ise Q bir, P bir Q sıfır ise P ise Q sıfır, P sıfır Q bir ise P ise Q bir ve P sıfır Q sıfır ise P ise Q bir olmuş oluyor. Şimdi dikkat ederseniz bunu kodlamak için pratik bir şey göstereceğim size. Çünkü bağlaç sayıları arttığında kafanızda karışacak. Acaba o nasıldı, bu nasıldı diye. Burada sadece şuna dikkat etmeniz yeterli. Bakın. bir sıfır yani on oluşuyorsa onun cevabı e, sıfırdır. Diğer tüm durumlar bakın cevapları birdir. Doğruluk değeri birdir. on oluşuyorsa ise de bakın bir ise sıfır. Şöyle bir sıfır yani onu oluşturuyorsanız bunun cevabı sıfır. Diğer tüm durumların cevabı birdir.
Şöyle bir örnek vermiş bize. Diyor ki P önermesi eksi ikinin üçüncü kuvveti sekize eşittir. Doğru mudur bu önerme? Hemen yazalım. P önermesinin doğruluk değerini yazalım. Ee, negatif sayıların parantezin kuvveti olsaydı biz tek çift kuvvete bakardık ama parantez olmadığı zaman ne yapıyoruz? ikinin üçüncü kuvveti sekiz, önünde eksi var, eksi sekiz olması lazım. Dolayısıyla P'nin doğruluk değeri sıfırdır. Q'ya bakıyorum. Ee, Q için ne demiş? Ardışık tek doğal sayılar arasındaki fark birdir. Tek doğal sayılar. Mesela üç tek doğal sayıdır. Onun ardışığı tek doğal sayı beştir. Arasındaki fark nedir? ikidir. Dolayısıyla Q önermesinde doğruluk değeri sıfırdır. Şimdi bizden P ise Q önermesinin doğruluk değerini istemiş. P gördüğüm yere sıfır yazdım. İse dedim. Q gördüğüm yere sıfır yazdım. Ne demiştik ise de on oluşturuyorsa e, durum sıfır. Diğer bütün durumlarda doğruluk değerimiz ne olacak? bir olacak. Yani cevabımız bir oldu. Bir örnek daha yapalım. Yine iki önerme vermiş. P ise Q önermesinin doğruluk değerini istiyor. Öncelikle biz P önermesinin doğruluk değerine bakalım. Ne demiş P önermesinde? üç ve dört ardışık çift doğal sayılardır. Bu yanlış. üçün tek doğal sayı olduğunu biliyoruz. Q'ya bakalım. Q önermesinde ne demiş? Diyor ki eşkenar üçgenin bir iç açısı altmış derecedir. Doğrudur. bir. Şimdi yerine yerleştiriyorum burayı. P yerine sıfır yazdım. İse bir eşittir. İse biraz çirkin oldu. Estetik yazalım. Evet, ne demiştik? Tekrarlıyorum. İse de on oluşuyorsa durum sıfır, diğer tüm durumlar birdir. Burada sıfır, bir oluşuyor. Dolayısıyla bunun cevabı da ne olacak? bir olacak. Şimdi üç önerme verilmiş. Ee, şu önermenin doğruluk değeri isteniyor. Bir bakalım. P önermesi, doğruluk değerlerini şuraya karşısına yazalım isterseniz. P önermesi için demiş ki bir yıl üç mevsimdir. Yanlış. Bir yıl dört mevsimdir. Q önermesi için demiş ki Ankara Türkiye'nin başkentidir. Doğru. Bir yazdık. R önermesi için demiş ki asal sayılar belirli bir kurala göre dizilirler. Asal sayılar neye göre dizilirler? Evet, belli bir kuralı vardır asal sayının. Neydi kuralı? Asal sayı olmanın kuralı. Yalnızca bire ve kendine bölünebilen sayılara asal sayı diyorduk.
Onun da doğruluk değerine bir yazdık. Şimdi burada yerine yerleştiriyorum şurada. Evet, yerleştiriyorum. P gördüğüm yere sıfır yazdım. Veya şimdi Q bir ise burada Q'nun değerini almış. birin değeri nedir? sıfır. Kapattım parantezimi. İse Q'nun değeri bir ise R'nin değeri R bir'dir. R'nin değeri sıfır. Şimdi parantez içindeki işlemleri yapalım. sıfır veya sıfır, sıfır. Veya da zaten her ikisi de sıfırsa sıfır, diğer tüm durumlar birdi. İse, şimdi ikinci parantezin içini yapıyorum. Ne demiştik ise de on oluşuyorsa sonuç sıfırdır. Diğer tüm durumlar birdir demiştik. Bakın burada da bir on oluşuyor. bir, sıfır, on oluşturuyor. Dolayısıyla bunun cevabı da sıfırdır. Şimdi sıfır ise sıfır, ise de on oluşuyorsa sıfır, diğer tüm durumlar bire denktir demiştik. Dolayısıyla cevabımız bir olacak. Şimdi ise bağlacı ile ilgili özelliklere bakalım. Bunları böyle ezberlemenize gerek yok. Yerine değer vererek her zaman yapabilirsiniz. Çünkü bir önermenin iki doğruluk durumu vardır. Ya birdir ya sıfırdır. Doğruysa birdir, yanlışsa sıfırdır. Siz de burada bunu yerleştirebilirsiniz. Mesela birinci özellik için söylüyorum. P için mesela bir, bir, ikisi de doğru olabilir. bir ise bir, birdir. Ne, ne sıfır oluyordu ise de on oluşuyorsa, yani bir sıfır oluşuyorsa. E, P'ye sıfır verirseniz sıfır, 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 ikisi de sıfır olunca sonuç gene bir oluyordu. Yani bunun ispatını yapmış olursunuz. Hepsi için geçerli bu. Hani bunları böyle ezberlemeye çalışmayın. Sadece mantığını anlamaya çalışın. Hepsini tablo yaparak ya da değer vererek bir sıfır değerlerini sırayla eşitlikleri bulabilirsiniz. Şimdi bir örnek üzerinde, tablo üzerinden örnek çözelim. Şöyle bir eşitlik vermiş bize. Bu eşitliğin doğruluk tablosunu yaparak bunu gösterin diyor. Şimdi P önermemiz doğru, Q önermemiz doğru olabilir. P önermemiz doğru, Q önermemiz yanlış olabilir. P önermemiz yanlış, Q önermemiz doğru olabilir. P önermemiz yanlış, Q önermemiz yanlış olabilir. Şimdi eğer iki önerme varsa zaten biz biliyoruz ki dört tane e, doğruluk durumu var. Pardon, dört tane durumu vardır. İkisi doğru, birinci doğru, ikinci yanlış, birinci yanlış, ikinci doğru ve veya ikisi de yanlış. Şimdi buna göre Q'nun değilini istemiş. Q bir ise değili sıfırdır. Q sıfır ise değili birdir. Q bir değili sıfır ve Q sıfır değili bir. Tamam. Şimdi ne istiyor bakın.
P ve Q'nun değili. Bakın P burada, Q'nun değili burada. Yani birinci ile üçüncü sütunun arasına V koyun diyor. V'de hatırlarsanız her ikisi doğruysa doğru, diğer tüm durumlar yanlıştı. bir ve sıfır, sıfır, bir ve bir, bir, sıfır ve sıfır, sıfır, sıfır ve bir, sıfır. Tamam, bunu da yaptık. Şimdi ne istiyor? Diyor ki P ve Q'nun değili, yani dördüncü sütunumuz ise Q'nun değili, yani üçüncü sütunumuz. Yani diyor ki dördüncü sütunla üçüncü sütun arasına ise koy diyor. Şuraya ise koyacağım ama önce dördüncü sütunu sonra üçüncü sütuna bakacağım. Sıfır ise sıfır, bir ise de tekrarlıyorum on oluşuyorsa sıfır, diğer durumlar birdi. bir ise bir, bir, sıfır ise sıfır, bir, sıfır ise bir, bir. Evet, neye eşit oldu sonuç? Bakın son sütunumuza bakın, bire eşit. Zaten soruda da o bire eşit olduğunu göstermemizi istemişti. Dolayısıyla göstermiş olduk. Her zaman tablo sizin için en iyi çözüm olabilir. Sadece bazen uzun işlem olabilir tablo. Şimdi bu ise önermesinde e, ters, karşıt ters, onlara bakalım. Karşıtı tersi, karşıt tersi nasıl oluyor? Şimdi P ise Q önermemiz. E, bu önermenin karşıtı dediğinizde yani P ile Q'nun yer değiştirmesini görüyorsunuz. Bakın karşıtı. E, tersi denildiğinde P'nin tersi değili, P'nin değili, Q'nun tersi, Q'nun değili. Dolayısıyla P ile Q önermesi, pardon, P ise Q önermesinin tersi, P'nin değili ise Q'nun değili. E, P ise Q önermesinin karşıt tersi, önce karşıtını alıyorsunuz, P ile Q'nun yerini değiştiriyorsunuz, sonra da onların olumsuzunu almış oluyorsunuz, değilini almış oluyorsunuz. Q'nun değili ise P'nin değili olmuş oluyor. Bir örnek üzerinden gösterelim. <clears throat> Önce sözel bir örnek yapalım, sonra Sayısal örnekte yaparız. Aynur çalışkan ise sınavı kazanır önermesinin karşıt tersini istiyor. Şimdi buradaki hani biraz önce P Q ile ifade ettik ya. Şimdi P ise Q önermesinin önermemiz bu olsun. Bunun karşıt tersi demek yer değiştiriyorum. Bu karşıtı olmuş oluyordu hatırlarsanız. Tersi demek de değilini alıyorum. Yani olumsuzunu alıyorum. Yani şunu istiyor soruda bizde. Şimdi ben burada e, Aynur Çalışkan P önermesini Aynur Çalışkan olarak şuraya P önermesi diyorum. Bir saniye şöyle yapalım. Şu bir renk değiştireyim. Şu P önermemiz e, sınavı kazanır. Bu da Q önermemiz. Şimdi şunu bulmaya çalışacağız bakın. Yani Q'nun değiliyle başlayacağız. Sınavı kazanırın tersi nedir? Sınavı kazanamaz. Bir kere sınavı kazanamaz olacak. Bir. Ee, Aynur Çalışkandır'ın tersi çalışkan değildir. Sınavı kazanamaz, çalışkan değildir. Aynur sınavı kazanamaz ise çalışkan değildir olur. Bir örnek daha yapalım. Evet, e, karşıt tersini istemiş. Önce şunu bir oluşturalım. Hemen. P önermesi yerine doğruluk değeri olan biri yazdım. İse Q'nun değeri Q bir'di, Q'nun değeri sıfır. Şimdi bizden ne isteniyor? bir ise sıfır önermesinin karşıt tersi isteniyor. Şimdi karşıtı ne bunun? Yer değiştiriyorduk. sıfır ise bir. Bakın bu karşıtı. Karşıt tersi dediğine göre ne yapacağım ben bunu? Karşıtının neyini alacağım? Bakın tersini alacağım. Yani olumsuzunu alacağım. Hemen şöyle yazıyorum. Şimdi düzenliyorum. Sıfırın değili bir ise birin değili sıfır. Ne demiştik ise de biz? Eğer on numara oluşuyorsa, on oluşuyorsa ki on oluştu burada da bakın bir, sıfır. Sonuç daima sıfıra denktir. Diğer tüm durumlar bire denktir. Dolayısıyla bunun doğruluk değeri sıfırdır. Dersimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla.